Merhaba arkadaşlar. Bu videoda 8. sınıf çarpanlar ve katlar konusunu size anlatacağım. Konuyu size bölümler halinde sunmak istiyorum. İlk bölümde bir doğal sayının çarpanları yer almaktadır. Şimdi bakacak olursak her doğal sayı şöyle iki doğal sayının çarpımı olarak yazılır. Her doğal sayı aklınıza ne geliyorsa. Bu iki sayıdan, yani çarpımı şeklinde yazdığımız her iki sayıdan her birine o sayının çarpanı deniliyor. Şimdi 24 sayısının çarpanlarına bakalım. Mesela küçükten başlıyorum ben. 1 çarpı 24. Daha var. 2 çarpı 12. 3 çarpı 8. 4 çarpı 6. 5 yok. 24'e bölünmez tam. Sonra tekrar neye geliyor? 6 çarpı 4'e. Bakın ben küçükten büyüğe doğru yazdım. Ama şuradan itibaren tekrar ediyor. Şu tekrar kısmından atlayarak tekrar şöyle baktığım zaman sırasıyla yazarsam eğer çarpanlarını kaçırma riskim ortadan kalkar. O zaman çarpanlarını yazacak olursam 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Kaçırma şansım yok. Hata yapma şansım ortadan kalkar. Kaç tane varmış sayalım. 2, 4, 6, 8 tane çarpanı vardır. Bakın bu çarpanlar aynı zamanda o sayıyı kalansız böler. Kalansız böldüğü için bu bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir. Yani çarpanları ile bölenleri aynı şey. Hemen aşağıdaki örneğe bakalım. 60 sayısının çarpanlarını bulunuz. Hemen bakıyorum. Bakın küçükten büyüğe doğru gidersem kaçırma şansı, yani kaçırma riski ortadan kalkar. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10. Sıra geldi 7'ye. 67'ye tam bölünmez. O zaman almam. 8'e bakıyorum. 8 de olmuyor. 9 da olmuyor. Tekrar bakın 10'a geldi. Şuradan itibaren tekrar başa döndüğü için burada keserim bunu. Kestik. Çarpanlarını yazalım. Küçükten büyüğe doğru sıralamada fayda var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30, 60. Evet, kaç tane var? Onları da sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane çarpanı yani böleni vardır. Evet. Bundan sonra başka bir konu daha görmüştük. O konumuz da şuydu. Asal sayılardı. Şimdi asal sayıların öncelikle ben bir tanımını yapayım size. Asal sayılar kendisinden ve birden başka çarpanı, böleni olmayan sayılardır. Kendisinden başka ve birden başka. Yani en fazla iki çarpan olacak. Bakalım şimdi asal sayılarla ilgili notlara. Bir asal sayı değildir. Evet, çünkü birin sadece tek bir çarpanı vardır ve asal sayı değildir. En küçük asal sayı 2'dir. Evet, birden sonra 1 olmadığı için en küçüğü 2'den başlar asal sayılar. Ve 2'den başka çift asal sayı yoktur. Evet, bu önemli bir özelliktir. En küçük ve çift asal sayı sadece 2'dir ve 2'den başka çift asal sayı yoktur. Evet, not 4 diye yazmışım. Bu bir dipnottur, önemlidir. Soru çözmede, özellikle yeni nesil sorularda işimizi kolaylaştırması açısından birden 100'e kadar 25 tane asal sayı vardır. Bunu da aklımızın bir köşesinde tutalım. Birden 100'e kadar 25 tane asal sayı vardır. Evet. Şimdi asal sayıların biz pozitif çarpanlarını bulalım ki bunları bularak bir çıkarımda bulunacağız. Bakalım şimdi. 23 sayısının pozitif çarpanları nasıl, nereden başlıyordum ben? Birden başlıyordum. Hemen yap bakalım.
1 çarpı 23. Başka var mı? Yok. Zaten tanıma da uygun. Birden ve kendisinden başka çarpanı olmayan sayılara asal sayılar demiştik. Buradan yola çıkarak diğer soruyu da yapalım. 83 sayısının pozitif çarpanlarını bulunuz diyor. 83 eşittir 1 çarpı 83. Evet, burada not kısmımı boş bıraktım. Çıkarımda bulunarak buraya notumuzu yazacağız. Şöyle diyeceğiz. Asal sayıların en fazla 2 çarpanı vardır. Yeni nesil sorularda bu tarz bilgiler, dip bilgiler işimize çok yarayacak. Evet. Gelelim şimdi bölümlere ayırmıştım hatırlıyorsanız. İkinci bölüme, yani bir doğal sayının asal çarpanları. Şimdi bu asal çarpanları bulmak için önce sayımızın çarpanlarını bulacağız. Hemen bakalım. 42 sayısının çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 42, 2 çarpı 21. 3'e bölünüyor mu? Hemen bakalım. 3'e bölünebilme kuralını da bu arada bahsedelim. Sayıların 42 sayısını oluşturan rakamların toplamı 3 veya 3'ün katı ise bu sayı 3'e tam bölünür. 42, 4 ile 2'yi topladım 6. 6 3'ün katı olduğu için 42 3'e tam bölünür. 3 çarpı 10. Hemen kısaca bölme yapalım. 4'te 3 bir defa var. 12. 12'de 3 4 defa var. 3 çarpı 14. 4'e bakalım. 4'e tam bölünmez. 5'e de bölünmez. 5'e bölünme kuralını da hemen söyleyelim. Son birler basamağı 0 ya da 5 olan sayılar 5 ile tam bölünüyordu. 6'ya bakalım. 2 ile 3'e tam bölünen sayılar 6 ile de tam bölünür. Hemen yazalım. 6 çarpı 7. Bakın buradan itibaren tekrar başa dönüyor. O yüzden devamını yazmıyorum. Öncelikle bir çarpanlarını yazacağım bunun. Sonra asal çarpanlarını bulacağım. 1, 2, 3, 6, 7, 14, 21, 42. Bakın bunlar çarpanları. Asal çarpanları demek bu çarpanların içerisinde asal olanlar demektir. Hemen bakalım. 1 asal değildi. 2 asal. 3 asal. 6 değil. Çünkü çift sayı. 7 Asal. 14 çift sayı. 21 3 ve 7'ye bölündüğü için asal değil. 42 çift sayı. Asal değil. O zaman asal çarpanları nelermiş? 2, 3 ve 7. Fark ediyorsanız küçük sayılarda bu tarz işlemleri ben kolay yöntemle yapabilirim. Ama sayılar büyük olursa bunları nasıl yapacağım? Bunların asal çarpanlarını nasıl bulabilirim? Ya da bir sayı verildiği zaman üstü olarak yazımı nasıl kolaylaşır? Bunu göstereceğiz şimdi. Sayıların asal çarpanlarını biz iki yöntemle buluyoruz. Birincisi çarpan ağacı yöntemi, diğeri de liste yöntemi. Genellikle sorularda ileride göreceğimiz konulardan biri olan EBOB EKOK problemlerinde, sorularında liste yöntemini hep kullanacağımız için bu konu üzerinde daha çok yoğunlaşacağız ama bunun hakkında da bilgi vermek yerinde olur. Çarpan ağacı nasıl oluyor? Çarpan ağacı en küçük asal sayıdan bölerek sayımı diğer asal çarpanlarını da bulma şeklidir. Bakalım. 2, 36 2'ye böldüm. 18. Bakın kutucukları görüyor musunuz? Aynı hizadaki kutucukların çarpımı baştaki sayıyı verir. 36. 2'yi devam ettirmek zorundayım o yüzden. 18'i tekrar 2'ye bölüyorum. En küçük asal sayıdan bölerek işlem yaparsam diğer asal sayıları kaçırma riskim ortadan kalkar. 2'ye böldüm. 9. Bakın çarptığım zaman yan yana kutucukları yine sayım 36 etti. Buraya bakıyorum. 2, 2, 9 artık 2'ye bölünmez. 3'e bakıyorum. Evet, 3'e bölünür. 3, 3. Evet, yatay çarptığım zaman yine bu kutucukların çarpımı 36'yı verir. Evet, şimdi liste yöntemine bakalım. Liste yönteminde de yine en küçük asal sayıdan bölmeye başlayacağım. 2'ye bölünüyor mu? Evet. Çünkü 90 çift sayıdır. 2'ye böldüm. 45. 45 2'ye tekrar bölünür mü? Hayır. Çünkü 45 sayısı tek sayıdır. O zaman 3'e bakacağım. 45 3'e bölünüyor mu? Hemen şöyle bakalım. 4 ile 5'i topladım 9. 9 3'ün katı olduğu için evet bölünür. 3'e böldüm. 15. Tekrar bakıyorum 3'e bölünür mü? Evet, 1, 5 6 ediyor. 6 3'ün katı bölünür. Devam. 5. 3'e bölünmediği için sonra gelen asal sayıya bakıyorum. 5. 5'e böldüm. 1.
Evet, 90 sayısının çarpanlarını yazalım şimdi. Asal çarpanlarını burada nasıl buluyorum? 2. Kaç tane var? 1. 2 üzeri 1. Çarpı 3 üzeri kaç tane 3 var? 2. Çarpı 5. Kaç tane var? 1. O zaman asal çarpanları nelerdir bunun? 2, 3 ve 5. Buradaki soruda da asal çarpanlarını rahatlıkla görüyorum. Bakın burada da asal çarpanları yine 36 sayısının kaç tane 2 var? 2 tane. 252 çarpı 3 üzeri 2 etti. O zaman asal çarpanları ne olur? 2 ve 3 olur. Evet. Bu şekilde devam ederek diğer sorularımıza da bir bakalım. Evet. 100 sayısı verilmiş. Bizden çarpanları ayırmamızı istiyor. Ona göre A, B, C sayılarını bulup işlem yapmamızı istiyor. Hemen bakalım. En küçük asal sayıdan başlıyorum. 2'den. 100'ü 2'ye böldüm. 50. Devam ediyorum 2'ye bölmeye. 25. 2 olmuyor artık. 3'e bakıyorum. Tabii ki 3'e de bölünmüyor. Çünkü 2 ile 5'in toplamı 7 olduğu için ve 7 de 3'ün katı olmadığı için devam ediyorum. 5'e böldüm. 5. 5'e böldüm. 1. O zaman A sayısı 50. B sayısı 25. C sayısı 5'miş. Hemen yerine koyalım. A artı B bölü C'yi istiyor. 50 artı 25 bölü 5. 75 bölü 5. Hemen pratik yoldan bölmeyi yapalım. 7'yi 5'e böldüm 1 kaldı 2. 25'in içinde 5. 5 kere var. Cevap 15. Evet. Diğer soruya bakalım. 32'nin kaç tane pozitif tam böleni vardır? Bakın tam böleni. Böleni ne demekti aynı zamanda? Çarpanı demekti. Yani ikisi de çıkarsa, ikisinden biri çıkarsa bunun birbirlerinin aynısı olduğunu unutmayacağız. Kaç tane pozitif tam böleni dediğine göre 32 eşittir 1 çarpı 32, 2 çarpı 16. 3'e bölünmüyor çünkü 3 ile 2'nin toplamı 5 etti. Geçtik.
4'e bakıyoruz. 4 kere 8 32. 5'e baktım. 5 olmuyor. 6. 2 ile 3'e bölünmeyen zaten 6'ya da bölünmez. 3'e bölünmediği için 6'ya da bölünmüyor. 7 de olmuyor. 8'e geldiğim zaman tekrar bakın bir döngü var burada. O yüzden pozitif tam bölenlerine bakalım. Yani çarpanlarıydı. 1, 2, 4, 8, 16, 32. Kaç tane var diye sorduğu için 6 tane var yazıyoruz. Evet. Diğer soruya bakalım. 54'ün en küçük pozitif çarpanı ile en büyük asal çarpanının toplamını bulunuz. Şimdi pozitif çarpanı diyor. O zaman 54'ü bir alalım buraya. En küçük diyor. En küçük ne olur o zaman? Bakın 1 çarpı 54 yazdığım an bu 1 en küçük, 54 ise en büyük olur. O yüzden en küçüğü bulduk. Şimdi asal çarpanlarını bulalım. Asal çarpanlarını bulmak için devam ettirmeyeceğim. Diğer yöntemi yapacağım, liste yöntemini. 54'ü sırasıyla önce 2'ye bakıyorum. Evet. Hemen bakalım. 5'te 2, 2 defa var. Elde var. Yani 1 kaldı. 14. 14'te 2, 7 defa var. 27. 2'ye bölünmüyor. 3'e bakıyorum. 9 etti. Evet. 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 54'e hemen asal çarpanları şeklinde yazalım. 2 üzeri 1, 3 üzeri 3. Ne soruyor benden? En büyük asal çarpanı. En büyük asal çarpanı burada 3 ediyor. Toplamlarını sorduğu için o zaman 1 artı 3'ten toplamı 4 buluyoruz. Evet. Diğer soruya bakalım. Evet, bu sorular genellikle testte çok çıkıyor. 72 eşittir 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b ise a artı b kaçtır diye soruyor. Ne yapacağız hemen? 72'yi asal çarpanlarına ayıracağım. Nasıl ayıracağım? Liste yöntemiyle. 72'yi liste yöntemiyle bir ayırayım bakalım. Evet. 2'ye bölüyorum. 36. 2'ye bölüyorum. 18. 2'ye bölüyorum. 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Evet. Şöyle yazıyorum. 2 üzeri kaç ediyor? Kaç tane var? 3 tane. Çarpı 3 üzeri 2.
Evet, buradan A ve B'yi yazalım. O zaman A ne olur? A 3, B de 2 ediyor. Toplamlarını soruyor. 3 ile 2'yi topladım. Toplamları 5 eder. Evet, diğer soruya bakalım. Aşağıda verilen sayıları üslü ifade veya üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazınız diyor. Hemen 75'e bakıyorum. 75 tek sayıdır. Çift sayı olmadığı için 2'den bölmeye başlayamam. Bir sonrakine bakarım, yani 3'e. 7 ile 5'i topladığım zaman 12 ediyor. 3'ün katı olduğu için 3'ten başlayabilirim. Kaç ne oluyor? 25 ediyor. 3'e tekrar bölemem. Çünkü toplamları 7 etti. O zaman 5'e bakıyorum. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. O zaman 75'i 3 üzeri bir tane olduğu için yazdım. 5'ten 2 defa var. O zaman üslü ifade olarak bu şekilde yazarım. 144'e bakalım hemen. Bakın çift sayı olduğu için 2'den rahat rahat başlayabilirim. 2'ye böldüm 72. 2'ye böldüm. <coughs> Affedersiniz. 36. 2'ye böldüm 18. 2'ye böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Hemen bakıyorum. 144 eşittir diyorum. 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde sonucumu buluyorum. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.